Merhaba gençler. Konuşma burada bitti diyormuş. Ne yapıyorsak sizin için. Biliyorsunuz. Tamam, saymıyorum hepsini. Konu dağılmasın. Başarı sizden, ödül bizden değerli kardeşlerim. Canlı ve harika bir ödül. Zeytinburnu'nda yaşayan 4 yıllık devlet üniversitesi veya tam burslu özel bir üniversiteye yerleşen kardeşlerimize, evet kardeşlerimize, biraz uzatayım da heyecanlı olsun. Tamam, söylüyorum. 3000 lira başarı ödülü veriyoruz. Bilgi ve başvuru için zeytinburnu.bel.tr'ye tıklayın lütfen. Güle güle harcayın.